Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bozuk rikayla yazılmış bir metin okuyacağız arkadaşlar. Hemen belgemizi okumaya başlayalım arkadaşlar. Evkaf-ı Hümayun Nezaretine. Evkaf-ı Hümayun dedi arkadaşlar? Vakıflar, günümüzde Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne makamına hitaben yazılmış. Tabi o zaman da nezaret yani bakanlık. Evkaf-ı Hümayun Nezaretine Osmanlı'da arkadaşlar birçok vakıflar, zaviyeler, tekkeler vardı arkadaşlar. Şimdi tarikati devam ediyoruz. Aliye-i Nakşibendiye'den, yani Nakşi tarikatından diyor. Tarikati Aliye-i Nakşibendiye'den Osman Vehbi Efendi'nin, evet Osman Vehbi Efendi'nin Edene değil tabii ki Adana, Edene şeklinde yazılıyor. Adana eyaletinde vaki Tarsus kazasına, Tarsus günümüzde Mersin'e bağlı. O dönemde de yer yer Mersin'de ki bazı metinlerde iç il yani İçel diye de geçiyor. İçel'e bazen de Adana'ya bağlı olduğu yazılıyor arkadaşlar. Dönemsel olarak değişmiş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Tarsus kazasına muzafe yani bağlı Kusun nahiyesinde. Kusun arkadaşlar yani Tarsus'ta yaşayan biri olarak yıllarca Kusun'un neresi olduğunu bilemedim. Kusun'a bağlı yerler arşiv metinlerinde zikrediliyor. Bildiğimiz arkadaşlar köyler, kasabalar. Fakat Kusun'un tam merkezi neresi? Onu bilemedim. Yer yer arşiv metinlerinde de arkadaşlar bazı yerler, bazı nahiyeler arkadaşlar sadece isimlendirme ile ilgili. Yani öyle bir yer yok. Mesela Konya'da Aladağ diye nahiyesi diye bir yer var. Aladağ herhangi bir Aladağ'ın merkezi diye bir yer yok. Oraya bağlı köyler var. Günümüzdeki Çukurova gibi arkadaşlar. Çukurova deyince işte Adana, Mersin, Osmaniye aklınıza geliyor ama Çukurova tam olarak neresi dersin hepsi gibi düşünülüyor. Konya'da işte Aladağ var. İşte acaba bu Kusun öyle bir yer mi? Bilemiyorum. Kusun Deresi var Tarsus'ta arkadaşlar. Nereden geliyor onu da bilmiyorum. Yani bu oranın tarihçesiyle ilgili araştırma yapan arkadaşlarımız varsa beni de bilgilendirirlerse arkadaşlar, tam merkezi neresi bilmiyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar bir ihtimal benim dediğim tarzda öyle birçok yerin toplam adına verilen Çukurova gibi arkadaşlar bir isim olabilir. Emin değilim. Öyle tahmin ediyorum.
Kusun nahiyesinde definhaki ıtırnak olan, burada arkadaşlar bu nahiyede diyor kabri olan Bulgar Aşık. Bulgar Aşık. Öyle bir zat varmış. Farklı bir metinde arkadaşlar Sultanül Aşıkin diye bahsetmiş onda. Sultanül Aşıkin, Bulgar Aşık diye. Arkadaşlar tabii ki internette Bulgar Aşık diye de araştırmalar yaptım. Bununla ilgili pek bir bilgi de yok. Sadece Mersin Üniversitesi'nin bir araştırmasında Bulgar Aşık Vakfı diye öyle bir bilgi var. Bilgi olarak detaylı bir şey yok. Böyle bir zat varmış arkadaşlar. Yaşıyormuş, kabri varmış. Ve oranın da bir zaviyesi arkadaşlar mevcutmuş. Belki arkadaşlar hem yerinin tespiti önemli, hem arkadaşlar bu kabrin de bulunması önemli. Çünkü birçok arşiv metinlerinde arkadaşlar işte Kusun nahiyesi diye geçiyor. Burası neresi? Orada da Bulgar Aşık diye bir zat varmış. Acaba işte tabii ki Tarsus'a bağlı diyor, köyleri diyor. Bulgar yer yer bazı metinlerde arkadaşlar Bolkar diye de işte Bolkar Dağı var. Nerede arkadaşlar? Ulukışla, Niğde. Bir tarafı Konya, bir tarafı Niğde, bir tarafı Mersin diye. Oraların genel bir adamı bilemiyoruz. Böyle arkadaşlar net bir bilgi yok bununla ilgili. Baya bir araştırdım. Sizler de arkadaşlar ilgili olan arkadaşlarımız bu konuyu araştırabilir. Bulgar Aşık Zaviyesi'nin pederi uhdesinde olup, yani bu yazı yazan kişi benim babamın uhdesindeydi diyor. Burayı karalamış, bu kereyi karalamış. Bu kere vefatı vukuuyla mahlul olan, yani boş olan zaviyedarlık cihetinden, yani orayı idaresi zaviyedarlık diyor arkadaşlar, cihetinden vesaireden dolayı bazı ifade ve istidayı havi olan arzuhal, yani bu zat bazı istekleri, ifadeleri ve arzular olmuş. Bununla ilgili bir arzuhal sunmuş. Arzuhal meclisi vala ya, yani yüksek meclise ledel ita gönderilmiş. Siyakı istidaya göre, yani metinde geçen o arzuhale göre icabının savbı atufilerinden işarı tezekkür olunarak mezkür arzuhal leffen gönderilmiş olmala icabının ifadesi mütevakkıfı himemi behiyeleridir. Evet, mütevakkıfı himemi behiyeleridir diye bitirmiş. Tabii ki bu emsal çokça vesika okuduk. Bu dersi okumamdaki gaye metinden daha ziyade hem metin okumak ama daha ziyade bu Kusun neresi, ondan sonra Bulgar Aşık denilen bu zat kim arkadaşlar? Ki dediğim gibi metinde Sultanül Aşıkîn diye de ifade ifadesi var. İlginç tabii ki arkadaşlar. Tabii buradan da Tarikat-ı Nakşiye'den olduğu da anlaşılıyor. Bakalım arkadaşlar, sizlerden de bu konuda destek bekliyoruz. Bakalım sizler neler bulacaksınız. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Bulgar Aşık denilen bizce şu an meçhul ama arşivlerde meşhur olan Kusun nahiyesindeki bu zatla ilgili arkadaşlar bir vesikayı sizlerle beraber paylaştık. İnşallah daha sonra bu ve emsali tekrar vesikaları paylaşacağım. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.